Çalışmaya şartlamak lazım kendinizi. Çalışmaya şartlamadığınız her çalışma beyninizde, omuzunuzda ağır bir yüktür. Hani çalışmanız lazım ama kendinizi çalışmaya şartlamadıysanız o ödevi, o tekrarı, o soruyu, o konuyu çalışmaya, eksini kapatmaya, tekrar etmeye şartlamamış bir arkadaşım sadece yükünü arttırıyordur. Başka da bir şey yapmıyordur. O yükün altında ezilir. Ama kabul edip de evet benim o konuları bitirmem lazım diye şartladıysa inanın yükünüz azalıyor. Çok basit bir şeyden bahsettim aslında ama yani ama altı boş. Evet, yapmıyoruz yani. Doğru. Hocam ben evet hatalar yaptım. Geçmişlerimde eksik. Çalışma disiplininden de biraz yoksunum. Ne yapmalıyım? Nasıl başlamalıyım? Şöyle başlayacaksın arkadaşım. Bir, şu öncelikle şunu bil. Bu Türkiye birinciliği robota verilmiyor. Doğru mu? Türkiye birincilik bir robota verilmiyor. Önce bunu bilin. Senin gibi bir insana veriliyor. Yiyebilen, duyguları olan, bazen sabredip bazen sabredemeyen, gece kalkıp çalışan, uykusu geldiğinde yatan, karnı acıktığında yemek yiyen, morali bozulan, bazen hayatın verdiği sorunlarla an be an uğraşan bir insan. Bir insan. Benim gibi yani. Fark ne? Fark şu arkadaşlar. Mesela o çocuk birinci olmaya aday olan insan. Bakın çok teknik, çok önemli bir ipucu veriyorum. Bakın bu bizi çok güzel yerlere götürür eğer iyi kullanırsa. Birinci olmaya aday bir insan dese ki etrafına ben birinci olacağım dese etraftaki insanlar ne der? Evet, biz senin birinci olacağına inanıyoruz, seni tanıyoruz, seni görüyoruz, çalışmanı biliyoruz. Gerçekten nasıl çalıştığına şahitiz. Biliyoruz, sana güveniyoruz. Bizi aldatmadın, kendini aldatmadın. Çalışmanı biliyoruz. Ne kadar fedakar olduğunu biliyoruz. Onun için birinci olursan inan ki şaşırmayız derler. Peki aynı soruyu şimdi biz soralım. Ben bugün 10 bine girmek istiyorum dediğimde 100 bine girmek istiyorum, 50 bine girmek, o bölümü istiyorum, kazanacağım dediğimde etrafımdaki insanlardan önce içim ne der? İçimdeki ses. Vallahi kusura bakma. Yani sen kendini aldatıyorsun. Çok da iyi çalışmıyorsun. Yani o sıralamayı unut. Hayal yani mi der? Yoksa evet çalışmalarını biliyoruz. Fedakarlığını, istek duygunun güçlü olduğunu biliyoruz. Netlerin iyi de ya da iyi değilse de çalışman güzel olacak. Hani şaşırmam yani, kazanabilirsin mi der. Sonra etraftaki insanlar ne der? Biz seni tanıyoruz. Evet. Şaşırmayız yani. Zaten senden onu bekliyoruz. Onun için fedakarlığını biliyoruz. Çalışma sistemini aldatmıyorsun. Aldanmıyorsun. Kendini de bizi de aldatmıyorsun. Çalışmana şahitiz. Aa, ben görüyorum her akşam odada nasıl çalıştığını. Ne zaman gece kalksam lamba yanıyor yani. Senden o sıralamayı bekliyoruz.
Mı derler? Onun için şunu söylüyorum. Birincilik ünvanı bir robota değil bir insana veriliyor. Benim gibi uyuyan, acıkan, duyguları olan, hayatta mücadele eden, sorunları olan, kapatma eksikliği olan insan. Tek şey şu soruyu sormak lazım. Ben o bölümü, o ilk 10.000'i kazanmak istiyorum, kazanacağım dediğinde içindeki ne der? Etrafındaki insanlar ne der? Bu soruya kim ne cevap verir? Verilen cevap beni daha çok etkileyecek ve ipucu olarak karşıma çıkacaktır.